Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hot Wheels Race Off oynuyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video dışında gördüğünüz gibi ben birazcık ilerledim. Biz önceden buralarda bir yerde 7'de mi 8'de mi tam hatırlamıyorum ama oralarda bitirmiştik. Ben şu anda 17'deyim arkadaşlar. Bir de çok araba da açtık. Şimdi böyle hemen göstereyim size. Bunu açtık. Bunu açtık. Bunu da açtık arkadaşlar. Şimdi biz bununla devam edelim bakalım. Geçebilecek miyiz? Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Tüm videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Eğer yine istediğiniz oyunlar varsa Roblox'tan bir oyun ya da Brawl Stars isterseniz ya da bu oyunun devamını da isterseniz yorumlar kısmından bize belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani sizin yorumlarınız bizim için çok önemli yani. Ama yorumlara lütfen yani öyle küfürlü şeyler yazmayalım yani. Dakikadan gittik de neyse. Öteki türlü silmek zorunda kalıyorum. Hadi bakalım. Bu kademeyi geçebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Hop, tamam. Sorun yok. Hadi bakalım hadi. Of. Ay gidiyorduk az daha. Düzenli video atmıyorum arkadaşlar. Onun nedenini söyleyeyim. Çünkü yani atamıyorum, zamanım olmuyor. Sınav var ondan. Ama boş zamanım olduğunda atmaya çalışıyorum arkadaşlar. 2 haftadır video gelmiyor. Yani son 5 videomuz böyle sessiz tarzı kısa videolar olarak geliyor. 40 abone olursak Brawl Stars'taki kulübümüzü göstereceğim demiştim. 40 abone olduğumuzda göstereceğim. 37 aboneydik. 36'ya düşmüşüz yine. Gerçekten yani o kim abonelikten çıktıysa gerçekten ona hiçbir şey demiyorum. Yani YouTube'dan ilk plaketimi almak istiyorum da onun için daha çok var. Çok. Hadi bakalım. Hala burayla uğraşıyoruz ve bir türlü geçemedik ya.
Hadi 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 hadi. Tamam tamam, geçtik burayı. Şu taşta. Hep bu taş yüzünden oluyor her şey. Hadi hadi. Of. Tamam. Hadi bakalım, inşallah olur bu sefer. Aldık benzini. Hadi bakalım. Hadi bas biraz daha. Bas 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 bas. Ah be. Tam geçecektik, geçemedik. Ama olsun. Hadi çık. Çık yukarı. Çık yukarı. Çık yukarı. Hadi. Aynen. Tamamdır. Uf, ne zaman bitecek? 708 metrede mi acaba? Aa, bas gaza, bas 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 bas. Ya. Hadi şuraya kadar dayan. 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 Hadi lütfen. Ah be. Ah be. Ah be. Gerçekten harbiden çok sinir ediyor bu oyun. Adama hasta ediyor gerçekten. Nasıl bir oyun bu ya? Harbi ya. Bir tane güçlendirmemizi de yaptık. Hadi hadi. Of. Bir geç şurayı ya. Tekte geç bir şurayı ya. Bir tekte geç ya. Ama nerede? Hadi ya, bas şu gaza. Of. Gerçekten bu oyunu yapan kim ya? Bu nasıl oyun ya? Bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu kadar zor yapılır ya. Bu kadar mı ya? Ben bu kadar zor kademe görmedim ya. Hadi taş bir. Hadi hadi taş. Heh, gitti. Gitti gitti gitti. Hadi bas biraz daha gaza. Hadi gideceğinden ben eminim. Hadi lütfen git. Git lütfen. Lütfen. Al o benzini. Al o benzini. Yes. Artık geçeceğim bu sefer. Hemen şöyle de gidelim. Hadi lütfen bu sefer olsun. Hadi yukarı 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 yukarı. Tamam. Fren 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 fren. Tamam. Hadi inelim hemen. İn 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 in. Heh, tamam. Aa, benzin yok.
Ah, aldık. Hadi. Yes. Sonunda ya. Bitirdik. Yeni kademeye geçebiliriz artık. Hemen dur, güçlendirme yapalım hemen. Bir. Şunu alalım. Tamamdır. Oo, yandaki arabaya bakın. Çok değişik bir arabaya benziyor. Biraz da komik. Bakalım bu kademe nasıl olacak? Bizi zorlayacak mı çok? Hayır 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 hayır, sakın sakın sakın. Oh be, tamamdır. Hemen aşağı inelim. Tamam. Hadi bas. Bas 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 bas. Aha, benzin var orada. Hadi. Git yine benzine. Yes. Burası da mı aynı yoksa? Hayda. Heh, sonrası farklı. Bu kademeyi de geçersek çok rahatlarız diye düşünüyorum. Hemen şuradan devam edelim. Burası da mı aynı yoksa? İn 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 in. Heh, tamam. Buradan atla. Tamamdır. Bitti. Vay. Gerçekten hemencecik geldik. Hemen şuradan bu güçlendirmeyi de yapıyoruz. Bir dakika. Dur. Şimdi hangisine geçeceğiz? Aha, biz 17'yi yapmışız tekrardan. Olsun. Aha, aynı araba. Hadi bakalım. Kim yaman çıkacak buradan? Hadi. Tamam. Of, dibinde durduk. <laughs> Aa, işte burası birazcık karmaşık. Ama bize zor gelmez. Çıktık burayı da. Hemen şöyle geçelim, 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 geçelim. Fren, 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 fren. Öteki nerede acaba?
Öteki gitti sayılır. Yani o parçalandı sanırım. Ama biz hemencecik devam edelim. Benzin bitiyor çünkü. Bas gaza. Benzin de yok ki hiç. Aha var. Var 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 var. Tamam, son saniye bulduk benzini. Hemen alalım bunları da. Gerçekten şu an çok güzel gidiyoruz. Oba. Neyse, olmaz bir şey. Hemen çıkalım yukarı. İn, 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 in. Heh, tamam. Hadi benzin nerede var acaba? Çok merak ettim. Geç şu karşıya. Hadi benzin orada. Benzin orada. Ah be. Ama olsun. Yine de güzel videoydu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şuradan sonuncuyu da yapalım. Kaç kademe gitmişiz? Hemen bakın 1. Ama olsun. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.